Merhaba kıymetli arıcılar. Bugün de arıcılıkta kullandığımız bal kutularını size tanıtacağım. Burada bu gördüğünüz kutular küçük olan kutular. Bunlara yaklaşık olarak yarım kilo ile 1 kilogram arası bal sığabiliyor. Şu daha çok kasnak şeklinde üretilen balları paketlemek için kullanılan kutu ise temel petekle üretilen balların kullanıldığı kutu. Bu kutulardan şu gördüğünüz petekte yaklaşık olarak bir peteği şu küçük kutuya sığdırabiliyoruz. Bazen eğer çok ince örmüşse arı iki petekte derinliğine göre sığabiliyor. Bu iki kutunun yanı sıra bunların yaklaşık olarak iki kat büyüklüğünde olan bu şekilde karakovan balı dediğimiz ya da kasnak balı dediğimiz balların koyulduğu şekilde kutular mevcut. Bunlar petek bal üretiminde yine iki peteğin ya da sığdırılabildiği şu kutular mevcut. Genelde hem uzun süre saklanması hem düşmeye, ezilmeye karşı dayanıklı olması sebebiyle teneke kutular tercih edilmektedir. Tabii talebe göre plastik ve kutular da kullanılmaktadır. Şu gördüğünüz de zaten bir karakovan kasnağı, peteği şu şekilde boyut olarak baktığımız zaman tam olarak şöyle bir kutuya sığdırılır. Değerli arıcılar, sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.